Bakalım, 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 ne çıkar?
Evet.
Bak.
Aa, neymiş ki o? Aa, o neymiş?
Bak. Bak.
Aa, boya. Boyaları burada. Çok güzel.
Ee, neyi boyayacağız?
Acaba mı?
Peki neyi boyayacağız? Bu ne? Bu ne peki?
Kokoji.
Kukuli. Bakalım. Aa, bunu mu boyayacağız?
Evet.
Bu çanta.
Çanta.
Aa, çok güzelmiş.
Kokoji.
Kukuli. Mavi renge mi boyuyorsun babacığım?
Evet baba, iki buldum.
Aferin sana. Anne çok güzel bir etkinlik yapmış değil mi?
Ada bana eski bir getirmiş.
Evet, teşekkür ederiz Ayça'ya.
Gidi gidelim.
Rica ederim anneciğim, buradayım zaten. <laughs>
Hmm, mavi rengi çok mu seviyorsun?
Evet.
Başka hangi rengi seviyorsun?
Kırmızı.
Aa, hem kırmızı hem mavi. Birleşince mor oldu.
Evet.
Kırmızı ve mavi birleşince mor oldu Ayça.
Öyle mi?
Koku.
Bak burası mor oldu.
Kokuli.
Kukuli.
Kukuli sörf yapıyor.
Biraz kırmızı, biraz mavi, biraz kırmızı, biraz beyaz, siyah, yeşil, sarı.
Saya.
Wow, çok güzel bir renk oldu. Boyama yapmayı çok mu seviyorsun Kerem?
Kokuli.
Kukuli boyuyorsun.
Ben de boyayabilir miyim?
Evet, boyamasın.
Hmm.
Hepsini sen mi boyayacaksın?
Evet.
Baba da boyasaydı birazcık.
Ben boyayabilir miyim? Biraz boyayabilir miyim babacığım?
Evet, boyasın.
Teşekkür ederim babacığım. Ben de sarı renge boyamak istiyorum. Şurayı boyayacağım, tamam mı?
Ben de seni boyuyorum.
Sen de yeşile boyayabilirsin şurayı. Aferin. Ben tutuyorum. Bak şurayı boyayabilirsin. Aferin. Ah, ben şöyle tutayım. Sen de rahatlıkla boya, tamam mı? Boyaları mı topluyorsun? Şimdi sürelim buraya. Aferin.
Ben de beyaza boyayabilir miyim?
Evet, boyamasın.
Ben tuttum babacığım. Evet. Şu beyaz. Ben şöyle yapayım mı Kerem? Buralara bütün renkler çıksın dışarı.
Çıkmasın. Aa.
Babası, babası devam ediyor. Heh.
Evet. Gerisi sende. Bak buralara boyayabilirsin. Boyalar orada. Kerem bak o çok güzelmiş babacığım. Beğendin mi?
Evet bir yardım.
Sen boyama yapmayı çok mu seviyorsun?
Evet çok seviyorum.
Hmm, anne sana o yüzden mi bundan almış?
Evet.
Başka arkadaşlara da bunu önerir misin?
Evet. Ee.
<laughs>
Kurusun.
Olsun, olsun, dolsun, kan kuş olsun.
Gagurusun.
Ayça tuş olsun.
Atutulusun.
Ömer puş olsun.
Burusun.
Ne yaptık ya? Çok güzel oldu ya. Biraz daha boyayalım, biraz daha.
Hmm.
Çok güzel boyuyorsun.
Buraya buraya. Buraya buraya.